Yakınları dakikalar öncesi Konya Havalimanı'nda yerini aldı. Heyecan dolu bekleyiş hacıların gelmesiyle yerini sevinç ve gözyaşına bıraktı. Konya'dan hac ibadetini yerine getirmek üzere kutsal topraklara giden 560 kişilik hac kafilesi Konya Havalimanı'nda coşkuyla karşılandı.
Güzel. Güzel hissettim.
Allah'ın misafiri olarak gittik. Allah kabul etsin. Güle güle geldik, güle güle gittik. Çok güzel oldu. Elhamdülillah, Rabbimize son şükür olsun. Gidemeyenlere Cenab-ı Allah tekrar gitmeyi nasip eylesin.
Vallahi her şey de çok güzeldi. Heyecanlıydık. Rabbim kabul eylesin herkes için.
Biz hacıya gittik geldik. Allah'a bin bir kere şükürler olsun. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Anlatılamaz bu duygu, orada yaşanması lazım yani Allah'ın izniyle.
Haccımızı yaptık. Ümrelerimizi yaptık. Çok şükür elhamdülillah. Bize nasip etti. Herkese nasip etsin. Dileyen, isteyen herkese Rabbim burada kimler varsa hepsine nasip etsin.
Vallahi çok mutluyuz şu anda. Herkese Allah nasip etsin böyle bir hac.
Vallahi çok mutluyum. Anlatamam. Yaşanır diyeyim artık.
<laughs> Güvenç Turizm'le hac ibadetini yerine getirmenin mutluluğunu yaşayan hacılar havalimanında duygu dolu anlar yaşadı.
Orada yaşanıyor. Burada anlatmak biraz kolay değil. Tarif etmesi gerçekten zor yani. Orada yaşamak lazım. Allah herkese nasip etsin. Allah yapmayanlara göstersin. Bir an önce gitmeyi nasip eylesin inşallah.
Herkese Allah inşallah oraları nasip etsin. Genç gel gitsinler.
Çok mutluyum. Allah herkese nasip etsin.
Vallahi ağladık, çok ağladık. Yalvardık Cenab-ı Hakk'a. Allah'ım inşallah kabul eder. Rabbim inşallah.
Elhamdülillah, çok şükür. Vatan vazifemi yaptık geldik. Rabbim kabul etsin. Rabbim herkese nasip etsin inşallah.
Vallahi çok güzel duygular hissettik. Görevimizi yerine getirdik. Hacı olduk Allah'ın izniyle.
Bol bol dua ettik. Tavaf döndük. Ziyaretler yaptık.
Güvenç Turizm Hac ve Umre Sorumlusu Enver Çavdarcı 46 gün süren kutsal yolculuk hakkında bilgi verdi.
46 gün boyunca ilk önce Medine-i Münevvere'ye gittiler. Medine-i Münevvere'de Uhud Savaşı'nın olduğu yer, Mescid-i Kıbleteyn, Mescid-i Seba, Mescid-i Küba ziyaretleri, Resulullah Efendimizin ziyaret ettiler. Daha sonra Mekke-i Mükerreme'ye geçtiler. Mekke-i Mükerreme'de de 4 sefer umre yaptırdık. Mekke'deki ziyaretlerimiz Arafat'tır, efendim Sevir, Hira mağarası, bütün her yerleri gezdirdik, ziyaret ettirdik. Hac menasiklerini eksiksiz bir şekilde yaptılar.